Efendim bizim de multiplayer olarak desteklediğimiz kanatlandıran proje Shape Shifters ile ilgili şu anda Mehmet Turgut ve Yunus Günçe ile beraberiz. Proje nedir, biraz bahseder misin?
Proje oyun manyaklarını bir araya getiren, ondan sonra biraz önce dediğim gibi gerçekten kanatlandıran.
Sen de bir oyun manyağısın değil mi aslında?
Ben bayağı bir oyun manyağıyım. O yüzden bana ilk proje geldiğinde böyle işte oyun meraklılarının olmak istedikleri karakterlerin kostümleriyle işte ve o dünyada fotoğraf çekelim gibi bir fikir geldiğinde hemen tabii uçarak kabul ettim. Yani
Biraz meraklısın sen, fotoğrafa meraklısın sen. Evet.
ben daha çok oyuna meraklıyım. Fotoğrafı da şey yanında hobi olarak <laughs> yapıyorum.
Doğrusu da o değil mi yani zaten?
Onu bir bassana, çok şey oldu.
Oh yeah, oh yeah.
Bir defa sizin kıyafetleriniz çok sıkıcı.
Bizim kıyafetlerimiz.
Evet, şu an çok sıkıcısınız yani.
Evet, senin kıyafetin bayağı sağlam. Assassin's Creed.
Özel
Mehmet'in söyleyemedi. Ben de Shape Shifters diyemiyorum.
bir şirkette suikastçıyım.
Bu aralarda zaten ihtiyaç da var galiba biraz.
Evet. O yüzden benimle konuşurken biraz dikkatli olmanızı tavsiye ederim.
Kaça gidiyorsun peki?
Şimdi yani değişiyor. Belli bir tarife yok. Yani işte ya, bravo.
Adamına göre.
Ama altında çalışıyor. Değil mi?
Yani altın, erzak.
Böyle kar.
Yani.
Cumhuriyet altını mı peki?
Ha?
Özellikle Cumhuriyet altını kabul ediyor musun galiba?
Yani evet.
Senin aslında süper kahramanlarla ilgili Türkiye'deki ilk dizide sen oynamıştın değil mi? Biraz bahsi görünmez.
İlk ve tek. Dünyadaki belki de ilk.
Cüneyt Arkın'dan sonra herhalde değil mi?
Ya ama yani dizi şeklindeki formasyondaki ilk süper kahraman benim. Görünmez Adam isimli gerçekten berbat bir dizide Oynadım. Ve yani gördün mü sen hiç o diziyi?
Yok, görmedim.
Demek ki çok iyi oynamışım.
Bak gördün mü yani? <laughs> Bak iyiymiş, buraya yakaladım.
Misina sponsorluğuyla mıydı? Misina.
Evet ya, zaten 5.
<laughs>
bölümde yani dizi patladı. Çünkü 6. bölümü çekemedik yani.
Peki şimdi projeden biraz bahsedelim. Proje nedir yani? Bundan sonra nasıl devam edecek? Şimdi ilk önce Assassin's Creed kostümüyle Yunus Günçe geldi. Onun bir fotoğraf çekimi var. Takibinde de galiba izleyicilerden seçilecek falan gibi şeyler var, değil mi?
Öyle. Yunus'u biraz aslında referans gibi burada şey yaptık. Örnek kahraman olarak. Kendisi de zaten.
Ama tabii herkese bu kadar yakışmayabilir kostüm. Yani o konuda kendilerini baskılanmış hissetmesinler.
Yok, sen bayağı karizmatik oldun yani.
Yani yapacak bir şey yok.
Senin bir de aşağıda aslında Pink Flag projesi vardı.
Evet. Böyle biraz kırıtan bir Assassin's Creed, Pink Flag yeni oyunlar.
Ya o da olur aslında bence.
Black Flag.
Yeni bir kitleye açılır süper kahramanlar. <laughs>
Senin mesela favori süper kahramanların kimler?
Bende çok var abi ama çizgi roman diyorsak mesela Venom'dur. O örümcek adam döven.
Oo.
Ondan sonra bilgisayar oyunlarında da sıralama işte şeyle başlıyor. Dead Space'le başlıyor. Ondan sonra işte BioShock var ikinci. İşte üçüncü bu Assassin's Creed. Bir türlü söyleyemedim oldu.
Evet, oldu iş.
Assassin's Creed. You know, Assassin's Creed, you know, it's fantastic.
Şive bende.
It's fantastic to be here.
Buna altyazı giriyoruz. Buna altyazı girmemiz lazım.
It's gorgeous.
Yunus, senin şeyine peki? Favori kahramanlar kim?
Benim iki tane çok sevdiğim kahraman var. Bir tanesi Batman, öbürü de Iron Man. Çünkü onlarda para da var.
Tabii tabii, anlaşıldı. Altınlarla birlikte çalışıldığı için kostüm efekt yapmış.
Ya onlarda para var çünkü.
Gerçekten böyle
Ya şimdi Superman'e baktığın zaman gündüz öyle sümsük bir adam. Ya örümcek adam desen o zaten sümsük. Ama Batman...
Konuşuyorsun. Örümcek adam fotoğrafçı oğlum. <laughs> Tek fotoğrafçı olan karakter ha.
Ya ama
Ama sen de saymadın abi onu.
hassas olduğum bir konu olduğunu biliyordum bunun. Ama Batman normalde de yani böyle sürekli böyle takılıyor falan model kızlarla bilmem ne. Iron Man desen zaten Robert Downey Jr. Yani daha ne olsun.
Batman parayı çok görünce arada bunalıma girip dağa gidiyor ya. Orada training yapıyor. Yalandan.
Yalnız Batman'le Robin arasında çeşitli şeyler var. Evet, dedikodular var. Bilmiyorum. <laughs>
Evet, böyle bir fotoğraf çekimi olabilir mi acaba? Batman, Robin'in erotik fotoğrafları mesela.
Erotik derken?
Erotik diyebiliyoruz canım, diyemiyor muyuz?
Tapeleri çıkmış ya ikisinin.
Batman ve Robin mi?
Evet.
İyiymiş valla.
Neyse, Batman ve Robin'e söz hakkı tanımayalım. Senin süper kahramanlarından bahsettim. Peki herhalde Türkiye'deki unique insanlardan bir tanesisin. Hiç oyunla alakan yok, değil mi?
Hiç. Hiç yani ben en son şeyde kaldım ya, bu alttan böyle uzay gemisi gider ateş edersin böyle. Ha işte yani orada kaldım ben.
Space Invaders.
Ya şöyle bir huyum var benim yani çok iyi yapmadığım şeyleri yapmamaya çalışıyorum ve biraz da korkuyorum, becerememekten korkuyorum ondan.
Peki hiç Commodore 64 zamanı kafa ayarı falan böyle.
Yok hiç yok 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 hiç.
Yandan bakmadın mı?
Sıfır. Hayır. Yani ben internete bile işte 4 yıl önce Twitter'la başladım. Ondan önce de kimseye mesela e-mail atmışlığım falan yok. Böyle gayet analog bir hayatım vardı. Sonra Twitter'la beraber ben de bayağı şimdi böyle internette surf yapmalar falan.
Ya onu biliyorum zaten. Biz eve oyun oynamaya giderdik. Yunus benim çok eski arkadaşım. Yunus spora giderdi direkt yani.
İşte VPN nasıl yüklenir falan onları öğrendik tabii.
Peki sosyal medyanın şu andaki Türkiye'deki haliyle ilgili neler düşünüyorsun?
Valla ben çok şey borçluyum Twitter'a özellikle. Hep söylüyorum. Benden her ay para istese veririm ben Twitter.
Sen de nasıl gidiyor sosyal medya? Kullanıyor musun?
Ben de Twitter bana her ay para verse alırım ben. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Ben de alırım ya. Net olarak ben de alırım.
Bak bu da süper kahramanım ama insani bir yanım da var. Onu göstermek için.
Ha, anladım.
Ama her süper kahramanın yanında zaten bir sidekick vardır yani. Seninki de
Titrek bu. Titrek. <laughs>
Biz Yunus'la aynı mahallede oturuyoruz.
He-Man'deydi değil mi?
Çok korkuyorum böyle gezecek diye bundan sonra.
Abi böyle gezen popçularımız var.
Abi.
Var.
<laughs>
Ya bir şey söyleyeceğim.
Böyle geziyor adam. Konsere böyle çıkıyor.
Bir Bülent Ersoy gerçeği var mesela. Sürekli kostümlü ve makyajlı.
Hakikaten Türkiye'nin bence en büyük süper kahramanı Bülent Ersoy'dur.
Kesin katılıyorum. Sen de katılıyor musun bu görüşe?
Evet, büyük olduğu konusunda şey.
<laughs> Tamam, devam ediyoruz. Şimdi Shape Shifters şöyle bir proje. Yunus Günçe ile başladı. Assassin's Creed kostümüyle fotoğraflar çekecek. Sayın Mehmet Turgut çekiyor fotoğrafları. Zaten Türkiye'nin medai iftiharı olarak
Buraya şey koysana böyle.
şöyle kırın falan böyle dökün değil mi yani? Bundan sonraki serüven içerisinde de Multiplayer'ın sitesinden de zaten takip edebilirsiniz. Sizlerden birilerini alacağız. Sizlerden insanları oyun kostümleri içerisine sokacağız. Ve Mehmet de fotoğraflarını çekecek.
Kızlar da olsun kızlar. Kız süper kahramanlar.
Senin yanına aslında bir tane She-Ra yakışırdı.
İşte ya. İşte. Ben o umutla geldim ama öyle söylendi bana.
Çekimden sonra galiba.
Yani bilmiyorum artık. Neyse sonra konuşuruz bunları. <laughs>
Posta yapacağız, posta. <laughs>
Yunus'a ve Mehmet'e çok teşekkür ediyorum. Multiplayer devam ediyor.
Abi işte kokuyorum.